Benim bu bölümde en çok şey canımı sıktı. Şey, e, neydi lan? Mando'ya. Mando'ya ayar oldum.
Neden?
Abi evet, şeyini bıraktı.
Bırakıp gitmesine mi?
Abi salak salak hareket.
Jetpack'ini bıraktı.
Ce, bak abi say say. Jetpack'i bıraktı bir kere. Grogu'yu al, e, al, nasıldı? İşte Dark Trooper'lar Grogu'ya gitti. İşte Jetpack'i falan bıraktı. Grogu'ya koşarak gitti. Dağ tepe tırmandı. Salak işte Grogu'nun Force Field'ına üç kere zorladı. Bir kere zorladın olmadı. Hadi ikinciyi de zorladı. Tamam o da olmadı. Abi üçüncüyü niye zorluyorsun yani?
Bir de Jetpack'i bırakması bayağı tembel yazarlık yani.
Aynen bu şey.
Çünkü orada bir şekilde kaçacak diye Jetpack'i orada en başta bıraktırdılar. Hiç mantıksız da yani. Jetpack'in ne alakası var silahı bırakmakla?
Bu arada benim bölümdeki en büyük eleştirim bu. Ba- Baby Yoda diyecektim. Grogu'nun dur. Razor Crest'in yok olması e, Grogu'nun gitmesinden daha trajikti abi. Bölümün adı da trajikti bu arada.
Aynen.
Bana öyle geldi.
<laughs>
Evet. Sezon boyunca şey diyebiliriz. Razor Crest'in başına gelmeyen kalmadı. Yani yok oldu en son. Ki ondan önce de örümcek istilasına uğradı, tamir edilemedi, bozuk bozuk uzayda gezdi böyle.
Deniz
Saçma şeyler yaşadı. Bütün denize düştü.
başına gelmeyen kalmadı cidden. Ya bu arada hani geçen bölümlerde demiştim ya ben Boba Fett insanları neden seviyor anlamıyorum diye. Bu bölümde cidden sevmek için bir sebep verdi. Hani o kostümüyle gelişi, zırhıyla gelişi, Stormtrooper'ların ağzına sıçışı ki bu arada Stormtrooper'lar bok gibiydi bu bölümde hiçbir şey. Sa- saçma sapan değil mi? İbrahim sen ne demiştin biraz önce?
Abi e- elinde silahı var adamların. Yani dur ateş et, tamam mı? Adamların üstüne üstüne koşuyorlar elinde silahlarla ya. Ne yapacaksın teki tek dövüşüp?
Ya hani
Çizik bile veremediler abi. Çok kötüydü.
bütün Star, e, Star Wars yapımlarında Stormtrooper'ları böyle yerin dibine sokmak hani bir gelenektir hani tam hani onları ezmek falan. Bu bölümde iyice yani iyice hiç önündekini vuramıyorum. Saçma sapan şey.
Hayır, adamlar da şey diye düşünüyor herhalde. Abi biz nasılsa kötü nişancıyız. Attığımızı hiç vuramıyoruz. Bari şey dövüşelim yani. Gidip ya, teke tek dövüşelim yani.
İlk, ilk sezonda vardı ya iki tane Stormtrooper şey taşı vurmaya çalışıyordu. Kutu mu? Bir tane kutu vardı.
Aynen. <laughs> Vuramıyordu.
O sahne çok iyiydi bu bu arada. İnanılmaz iyi sahneydi. Şey Boba Fett, Boba Fett diyorduk. Boba Fett'i sevmek için nihayet bir sebep verdiler bence bu bölümde. Fennec'le onun aksiyon sahneleri bayağı iyiydi.
Aynen. Bayağı cool'du. Bir de ben araştırdım Boba Fett'in niye bu kadar ünlü bir karakter olduğunu. Abi tamamen e, tanıtımla alakalı. Bu Empire Strikes Back çıkmadan önce evren çok daha küçük, Star Wars evreni. Ve e, daha film çıkmadan iki yıl önce başlıyorlar Boba Fett'i tanıtmaya. Böyle evrenle ilgili tanıtılan ilk yeni karakter o. Böyle insanlar küçücük evrene yeni bir karakter geliyor diye sürekli teoriler üretiyor onunla ilgili.
Böyle ürettikçe büyüyor, ürettikçe büyüyor. Tabii işte Lucas da bayağı hayvan gibi tanıtım yapıyor. İşte Star Wars'un Clint Eastwood'u falan muhabbeti dönüyor orada. Ee, işte yeni kelle avcısı geliyor, çok önemli bir karakter olacak, bununla savaşacaklar diye. Sonra film bir çıkıyor, adamın küçücük birkaç tane sahnesi var. Ama insanlar bayağı o ana kadar işte o cool görünüşüyle falan çoktan sevmiş onu. Öyle büyüyor.
O biraz sen devam et.
Nesillerden nesile sanırım o şekilde aktarılmış biraz Boba Fett hayranlığı.
Ya illa biraz da filmlerle alakalı değil galiba ya. O Boba Fett böyle kitaplarda falan da yer almış diye biliyorum. Ya böyle çizgi romanlar falan. Biraz da o Star Wars'un genişletilmiş evren kısmını okuyanlar için çok önemli bir karakter.
Aynen aynen.
Ama bu, bu bölümde biraz anlamış olduk yani. Bayağı sağlam adam.
Babası işte bölümde de bahsetti. Babasıyla birlikte bir underdog hikayesi var onun. Yani ezilmişlik hikayesi var onun. Ondan dolayı da bayağı seviliyor.
Orada e, şeyi modern üçlemede Jango Fett'i babasını oynayan adam şu an Boba Fett'i oynayan adam. İkisi aynı oyuncu.
Aynen.
Hı hı. Kaç yaşında abi?
İyi, iyi bilgi değil mi?
<laughs>
E, Aqua, Aquaman'da oynayan abi.
Evet. Ama kaç yaşında ki bu adam?
<laughs> Bilmiyorum.
Bayağı Baby Yoda'nın, yani Grogu orada iki saat kimlerle iletişime geçti ya da Force'u mu tanıdı? Force'u tanıdı diyenler olmuş. Böyle Force'un özü, özüyle iletişime geçti.
Force'u tam.
Gerçek gücü tanıdı. <laughs> Tarzında bir muhabbet okudum ben.
Aynen aynen. Ondan sonra böyle gemide Stormtrooper'larla bayağı uğraştı ya. Daha önce hiç öyle bir güç kullanımı yoktu.
O bayağı,
Güçlendi gibi böyle daha özü.
bölümün sonunda bayağı iyi dövdü ya Stormtrooper'ları. Sağ sol sağ sol.
Ben bir korktum abi. <laughs>
İlk kez herhalde bu kadar e, uç te- tepkiler verdi yani grubu. Hep böyle sessiz
Aynen.
Bir de şey yapmıştı.
sakin falan ya.
Kocaman bir hayvanı taşımıştı falan. İlk bölümlerde.
Aynen.
İki miydi? Üç müydü? O bayağı büyüktü. Bir de bu gerçi.
Aynen.
Ama bu çok uzundu da yani. İki saat dövdü onları.
<laughs> Bayağı iyiydi. Bir de Cara Dune'a saldırmıştı. Bilek güreşi yaparken Mando'yla. Ya
Aa evet.
Evet.
birkaç tane küçük sahnesi var. Şey benim dikkatimi çekti izlerken. Bu bölüm çok böyle yani Star Wars hayran filmleri olur ya. Millet böyle Darth Vader kostümüne giyip böyle kısa filmler falan çeker. Bu bölüm onun gibiydi abi.
Aynen.
Hani onlar da böyle açık böyle bayırda, dağda bayırda falan olur. Günlük gülistanlık yerlerde. Hani onun üzerine böyle birkaç tane güzel aksiyon sahnesi eklemişler gibiydi. Bu çok böyle hayran filmi gibiydi ya bu bölüm.
Evet evet. Yani hiç aksiyon kesilmemiş.
Aynen.
Hep sürekli bir şeyler devam ediyor sürekli. Hiç durmuyorsun yani.
Hep aynı yerde geçiyor.
Aynen.
Bir de şey beni hayal kırıklığına uğrattı. Mesela bir önceki bölüm Ahsoka Tython'a git orada işte Jedi tapınağı falan var deyince hani bayağı böyle sağlam mistik bir gezegen falan bekledim. Bayağı Hani bizim dünyaya çok benzer bir yer yani.
Aynen.
Böyle dağ bayır.
Bozkır.
Ve hatta bunu dış mekanda bile çekmiş olabilirler yani. Hani o The Volume'de değil de, stüdyo içinde değil de bayağı Los Angeles'ta falan illa vardır herhalde.
Los Angeles. Aynen. Mümkün.
Bir de bir önceki bölümde e, şeyin Razor Crest'te takip cihazı yerleştirdiklerini söylediklerinde falan Ahsoka ile alakalı da konuşmuşlardı. Hani biz de zaten oradan Ahsoka ile alakalı bir şeyler de olacak herhalde diye düşünmüştük de bayağı bildiğin tek bölümlük bir yan karakter olarak kaldı.
Bence gelecek abi o.
Rosario Dawson gelmesini umarım, umuyorum yani gel, geri dönmeyi çok isterim falan dedi. Ben ya varsa sezon finali vardır.
Bu sezon kesin gelmiyor mu?
Bilmiyorum. Varsa bence sezon finalinde vardır.
Bence de. Ya bence zaten şu an yedinci bölüm biraz insanları toplamakla geçecek. Sezon finalinde de elinden kurtaracak. Bence üçüncü sezonda da var Grogu. Yani bence gitmeyecek bir yere.
Ya bence bu arada önümüzdeki bölümün tamamı hapishane baskını olursa o Mayfield'ı kaçırmak için baya kötü, ya kötü olur ya direkt. Mesela sezonun bitimine iki bölüm kalmış. Grogu'yu kaptırmışsın. Yani adamı hapishaneden çıkarmak için bir bölüm harcarlarsa kötü olur. Umarım şey olur. Bölümün başında böyle hapishaneden kaçarken görürüz. Hani birkaç dakikada hapishaneden kaçar, ondan sonra yolumuza bakarız. Şeklinde olsa daha iyi olur.
Büyük ihtimalle senin dediğin gibi olacak. Yani bunu da yine bir yan görev olarak verecekler. Bu arada bu bölümde ilk defa Mando hani içinde bulunduğu bir görev tamamlayamadı. Daha önce bölümlerle alakalı hani tek tek böyle görevleri vardı onun. Ve o görevleri sürekli tamamlıyordu bölüm sonunda. Bu bölümde ilk defa olumsuz sonuçlandı yani.
Doğru.
Bir de iki tane kayıp verdi.
Aynen. Re- Razor Crest daha büyük bir kayıp abi bu arada. Yani daha klimatik, klimatik bir sahneye sahipti.
Aynen.
Ben bekliyordum ki hani olur Grogu'yu kaptırdı mesela. Hani işte Stormtrooper'ların arasından ilerlesin. Dur gitme böyle elini uzatsın falan. Gittikten sonra dizlerinin üzerine çöksün. Hani böyle duygusal bir sahne olsun. Çocuk bayağı böyle gitti yani. Hiç. İzlerken şey oldum. Ha siktir, Razor Crest patladı. Ne bok yiyecek şimdi? Aa, Grogu gitti ya. Neyse, alır bir sonraki bölümde falan. Direkt çok çok duygusuz bir sahneydi.
Dark Trooper'ları beğendiniz mi?
İyiydi ya, bayağı iyi.
Ama çok göremedik de. Daha, muhtemelen o da sezon finalinde daha olay olacak.
Aynen.
Aynen.
Onlar daha çok sezon finalindeki dövüşte ortaya çıkacak gibi.
E- ekibi toplayacak ya Mando şimdi iki bölümde. İşte o ekip Dark Trooper'larla savaşacak. O, onları geçtikten sonra Mando Moff Gideon'la kapışacak. O Beskar mızrağıyla. Öyle de Grogu'yu alacaktır. Çok
Belki Ahsoka'yı da çağırır.
ya gelirse sezon finaline. İşte şey gelecek, Cara Dune gelecek.
Bo,
Mayfield olacak. Belki o ilk bölümde, ikinci bölümdeki mi?
Bo-Katan de gelir.
Ee, Bob, çakma Boba Fett vardı ya. Boba Fett'in
Hı hı.
Ha.
zırhını kullanan. Belki o da gelir. Şey de aynen Bo-Katan de gelebilir diğer iki ekibiyle.
Biraz şey, Endgame'in sonundaki savaş gibi oluyor.
Ha, aynen.
<laughs> Böyle konuştukça.
Abi, Avengers oldu.
Herkes toplansın.
Çok çok bir beklentim kalmadı sezonun geri kalanından yani. Ben şimdiden ilk sezon daha iyiydi diye kararımı verdim.
Yani muhtemelen öyleydi.
Bakalım, ben sezon finalinde karar vereceğim ona.
Bir de yapımcılardan biri tweet atmıştı. Son üç bölüm aklınızı alacak diye de. Hani öyle çok da bir akıl almalık bir durum olmadı.
Sadece Boba Fett bu bölüm bayağı iyiydi.
Aynen.
Çok cool'du herif ama onun dışında bir şey yoktu.
Ama Fennec de çok iyiydi.
Hı hı.
Fennec o kaya ayağıyla kayayı düşürme sahnesi dışında bayağı iyiydi.
<laughs> Bu arada o öldükten sonra ben tahmin ediyordum yani onun daha sonra da şey çıkacağını.
İttirerek kayayı.
Çünkü o bayağı şey bir oyuncu. Yani yüksek kalibre bir oyuncu. Şeyde de oynamıştı.
Agents of
Agents of
Agents of S H I E L D.
S H I E L D.
S H I E L D'da da oynamıştı. Ben biliyordum onun bir sonraki bölümlerde de yine karşımıza çıkacağını. İyi oldu bence.
Bence de güzel oldu. Şimdi aa ne diyecektim?
Bir şey yazmış, size onu söyleyeyim. Eğer işte Grogu bir şekilde karanlık tarafa geçmeyecekse bu o gemideki top sayesinde olacak gibi bir şey <laughs> yazmış. Taşların arasından bir de onu çıkardı ya.
Bu arada
Ben bu arada şey sandım gerçekten. Hani Moff Gideon böyle o Trooper'larla uğraşırken onun yanına yaklaştı da konuştu ya. Acaba dedim hani Grogu'yu karanlık tarafa çekmeye mi çalışıyor? Ne yapıyor diye aklıma geldi hafiften.
Olabilir.
Moff Gideon Force'u kullanabiliyor mu ki ya?
Yok, kullanamıyor.
Değil mi? Sadece ışın kılıcı var.
Aynen.
Aynen.
Filmden bir farkı yok yani. Tamam. Ee, benim aklıma şey geldi izlerken. Niye yeni cumhuriyeti dahil etmiyorlar olaya? Hani imparatorluk gemisi falan var. Hemen hemen aynı amacı hizmet ediyorlar Mando'yla. Abi bir haber ver. Hani imparatorluk geri döndü. Yılan büyümeden şey büyümeden yılanın başını ezelim gibi. Hani çok
Aynen. Çok rahat hareket ediyor Moff Gideon.
yani olayı çok gizlemeye çalışıyor Cumhuriyet'ten. Anlam onu anlamadım. Bir de şey anlamsız geldi. Neden Mayfield'ı kaçırmaya çalışıyor? Hani gemi gemiyi bulacak da e sen bulamıyor musun abi? Ha, yanında Bo, Boba Fett var. Fennec var. İlla Mayfield mı lazım?
Onun özelliği de oymuş herhalde.
O- Yani
Bana da çok gereksiz geldi bu arada. Hani sırf bu iş için yeni bir karakter ortaya çıkarmaları.
ya karakter bir işe yarayacak da çok o ikisi arasındaki bağlantıyı çok güzel yapamadılar sanki.
Bir de zaten onun Mando ile araları kötü ya.
Hı.
Ne olacaktı şimdi bu Mando'ya yardım edecek?
Ya tam şey gibi olacak herhalde. Hani beni hapishaneden kaçırdın, onun karşılığında sana yardım ederim gibi. Ama ihanet de olabilir. Bu arada kesin ölecek bence biri sezon finalinde ya da bir önceki bölümde. Böyle Cara Dune olur, karga olur. O şey.
Ee,
Karga ölebilir abi. <laughs>
hakim olan. Aynen aynen. Direkt biri net ölecek yani.
Bana hep Cara Dune ölecekmiş gibi geliyor.
Şey gelmedi bak, bunları konuştuk şimdi. Şu ilk sezondaki tamirci abi vardı ya küçük. E, robotu değiştiren.
Ha aynen aynen.
Onu hiç görmedik. Ben çok seviyordum onu. Bu sezon hiç yok. Ben üzüldüm ona şimdi yani. Saçma sapan herkes geliyor.
Onun onun hikayesi güzel kapandı ama ya. Hani gezegeni özgürleşti falan ya. Empire gitti oradan. Yani çok bir numarası kalmadı onun.
Tatlı bir adamdı ama.
Söyleyeceğimi söyledim diye gidiyor böyle. Çok iyi adam ya. Bir- Bak bir şey daha söyleyecektim. Şimdi aklıma geldi. Ee, bu sezonda Mando'nun güzel bir aksiyon sahnesini hatırlayan var mı? Böyle yakında bir şey olur falan. Güzel bir aksiyon sahnesi.
Yok herhalde.
Yok değil mi abi? Yok yani. İlk sezonda vardı birkaç tane. İşte sezon finalinde orada Stormtrooper'larla kapışmıştı. O e, kuşat, kuşatmada.
Bir tek şey olabilir. İlk bölümdeki solucanla o işte kum şeyiyle savaş. Ama o da yani bir aksiyon sahnesi gibi değil de onu öldürme sahnesi, o yüzden yok diyebiliriz.
Baya Mando'nun bir sahnesi yok ya. Yani çok şey yapmıyorlar. Ağırlık vermiyorlar gibi.
Aynen. Şeyde de olabilir diye düşünmüştük de bir önceki bölümde. Orada da sadece beklediler savaşın bitmesini. Ahsoka'nın savaşını.
Ahsoka'yla da çok kapışamadı.
Aynen.
Yani on saniye falan.
Sadece azıcık savundu kendini.
O Ahsoka ile kapışması güzeldi ama ya. Ahsoka bunu ağaca şey çıkarttı falan ya. O güzeldi ya.
Ha evet, orası.
O kısa, kısa ama güzeldi. Vallahi benim söyleyeceklerim bu kadar. Onun dışında bu bölüme dair söyleyeceğim çok bir şey yok. Çünkü çok fazla bir şey de olmadı. Herhalde en büyük eleştirimiz de bu sezona dair.
Yani işte
Aynen. Ya,
bir tek Baby Yoda'nın ne yaptığını o işte taşın üstünde konu o kaldı ama onda da çok bir fikrim yok benim de. Kimle konuştuğu, ne yaptığı.
Bir Jedi gelir ya illa ya. Ben geleceğini düşünüyorum.
Ben
Orada.
ya gelecekse Ahsoka gelecek. Onun dışında başka bir Jedi daha getirirler mi ki?
ama o kadar lafı geçti bence artık.
Hiç belli olmaz ya.
Yani başka Jedi gelsin. Ahsoka gelir dedi o.
Ya illa illa filmlerde gördüğümüz karakterlerin de dönmesi gerekmiyor. Hani Legends, e, Star Wars Legends'tan gelebilecek bir sürü Jedi var. Raven falan var.
Sen geçen bölümde bahsetmiştin zaten. Büyük ihtimalle Ezra falan gelecek. Reddit'te falan çok konuşuluyor yani.
Aynen Ezra olur. Luke olabilir. O da yüksek ihtimal.
Ona da Luke olacak gibi geliyor ama emin de değilim.
Ama bu sezon olmayacak gibi Luke. Olsa haberi çoktan çıkardı çünkü.
Ama şöyle adamlar yani ilk sezon Baby Yoda çıkana kadar Baby Yoda'nın hiçbir lafı geçmedi. Hatırlıyor musun onu? Yani hiç görmemiştik de.
Ama o tamamen bilgisayar, bilgisayarla yapılan bir karakter ya.
Evet.
Mesela şimdi bir Sebastian Stan'la ya da işte başka bir oyuncuyla anlaşsalar illa haberi düşerdi bence. Yani çok izleyemezlerdi.
Doğru. Ama çok küçükse belki düşmezdi ya. Çünkü her oyuncu yine Baby Yoda'yı da biliyordu bir şekilde.
Yani belli olmaz ya, doğru söylüyorsun.
Keşke şöyle bir Reddit sızıntısı olsa da keyfimize baksak biraz.
Kaç bölüm sızdı zaten konusu. Yani bölüm sızmadı da bölümün konusu sızdı, ne yaptıkları falan.
Şeyi de bilmişler bu arada. Ee, Grogu ismini de daha önceden bilmişler.
Harbi mi? Bak onu bilmiyordum.
Aynen. Yazmış birisi Reddit'te işte bir tanıdığım sette çalışıyor. O söyledi bana Grogu diye. Ama kimse inanmamış. Ondan yayılmamıştı haber. Sonra gerçek oldu ortaya çıktı.
İyiymiş. O zaman bu bölümden de bu kadar. Zaten üzerine konuşacağımız çok fazla bir şey yoktu. Haftaya umuyoruz ki bir sürü olaylarla birlikte görüşmek üzere.